Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir gol anasını a*** ya. Anasını a*** ya. İzzet niye sinirlendin bu kadar? Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olur sus sus ya. Şampiyon mu olduk yoksa? Ha şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Karacay. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Boris mi yaptın Ha Boris yaptım. Boris yaptım. Ya kalk Ne çekiyorsun sen ya? İzzet kendine gel ya. İzzet'in az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz. Dakika hadi abi hadi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalık. Hadi. Tanrını hani Televizyon gibi ama bu televizyonu Niye kapanıyorsun sen ya? Atıyoruz atıyoruz, atıyoruz hadi Hadi geçiyoruz bir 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 bir, bir bir Beş futbolcumuz da ceza alan içerisinde Gol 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 işaretini verdi Ananı <laughs> gitti ya bak <laughs> Seda ya. ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken bir ses var be Lanetin çöktü Kudur televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudumet kare. Gidiyor. Aman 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 aman. Geldi geldi yere geldi, yere geldi, geldi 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 geldi. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Hoca faal yok mu? Senin bunu aldığını sikeyim. Seda. S**. Son anda Hakan Bantı ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor. Caner'den bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Topu Hadi, hadi! Allah belanızı versin! Ha? Ha? Oyun mu oynuyorsun lan Ha? Lan! Allah belası televizyon. Benle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne <laughs> ya. Of. Bu <Ben> da ne <laughs> ya. Ayak koyan Gökhan Gönül. Mandzukic. Yanında Ozan var. Ozan. Topu kurtardı. Sen eksiksin. A**. Sen de döküp Ananı avradın. A**. Sen de döküp. Sen de döküp. Sen de döküp. Gökhan. Bir buçuk dakika bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi. Hadi, hadi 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 hadi. Hadi geldi geldi geldi. Geldi. Doğru doğru. Geldi. normal <laughs> bir Televizyon gibi. Seni daha, seni, seni daha. Sen ya. Şampiyon oldum. Şampiyon. E şampiyon mu? Gel gel bak. Deli misin sen? Bak gel, şampiyon olduk. bak. Sen kendine misin ya? Şampiyon olduk ya. Ha Facebook'a girersin. Al canım. Manyak mısın ya sen? Facebook'a girer. Facebook girersin. Facebook'a girersin.